Çölün derinliklerinde Şeyh Malik Al-Khalil'in yönettiği Ar-Rahman Krallığı var. Bu krallık güçlü bir lideri ve gizemli bir hikayesiyle tanınıyor. Ancak krallığın meclisi, Malik'in konumunu güçlendirmek ve soyun sürekliliğini sağlamak için bir soylu ve masum karıya ihtiyacı olduğunu ısrarla söylüyor. İşte tam bu sırada muhteşem manzaralar, saray maceraları ve antik gelenekler arasında güzel bir arkeolog olan Amara çölde yatan sırları ortaya çıkarmak için davet ediliyor. Ama işler burada böylece kalmasa da Malik ve Amara arasındaki hisler yavaş yavaş büyüyerek birbirlerine yaklaşıyor. Ama soru şu, çöllerde gerçek aşk yetişebilir mi? Ve bu iki farklı dünya gerçekten birleşebilir mi? Güneş, çölün altın rengi kumlarını sonsuzluğa kadar yansıtıyor. Amara Parker, çevresindeki geniş manzara karşısında hem büyülenmiş hem de biraz korkmuş. Arkeologlar ekibi vaat eden bir kazı alanının etrafında toplanmış, sesleri heyecanlı mırıltılara dönüşmüş. Birden ufukta atlıların oluşturduğu bir alay beliriyor ve yaklaşırken toz bulutları kaldırıyor. Grubun başında şerefli bir ata binen Şeyh Malik Al-Khalil var. Olağanüstü varlığı ve keskin bakışı herkesi sessizliğe dalarak hayrete düşürüyor. "Kim o?" diye fısıldıyor Amara, kalbi hızla atarken yanındaki bir arkadaşı sormaya cesaret ediyor. "Bu Şeyh Malik Al-Khalil Al-Rahman'ın lideri," diyor arkadaş, gözlüklerini düzeltip başını kaldırarak. Dediğine göre adam hem acımasız hem de akıllı. Malik, tecrübeli bir savaşçının zarafetiyle atından iniyor ve grubun yanına doğru ilerliyor. Gözleri ise Amara'da sabit. Sonunda konuştuğunda sesi derin ve emretme tarzında "Kraliğime hoş geldin," diyor doğrudan Amara'ya bakarak. "Umarım buradaki kalman zengin sonuçlar verecek ve güvende olursun." Amara bir adım öne çıkıyor, şeyhin varlığından etkilenmemeye çalışarak ses tonunu sağlam tutuyor. "Teşekkür ederim hazretleriniz," diyor. "Tarih açısından bu kadar zengin bir yerde çalışmak için şeref duydum." Malik gözlerini hafifçe daraltıyor, onu değerlendirmek için bakışına odaklayarak. "Sen Doktor Parker'sın, değil mi? Takımı sorumlu alan arkeolog." "Evet, benim," diyor Amara, gurur ve endişe karışımı bir hisle. Malik başını sallıyor, gözleri hala onda. "Onlar senin alandaki en iyilerden birisin dediler. Umarım geçmişimiz için değerli sırları aydınlatırsın." Amara bakışını sabit tutuyor. "En iyisi yapacağım, hazretleriniz. Burada keşfedilecek çok şey var sanırım." Malik neredeyse fark edilmez bir şekilde gülümsüyor ama Amara bunu kaçırmıyor. "O kadar eminim," diyor kazı alanına bakışını çevirerek. "Umarım aradıklarını bulursun. Eğer bir şey lazım olursa istemeden çekinme."
Sonra adamlarına işaret ediyor ve çekilerek Amara'yı bu buluşmanın yalnızca hayal edemediği kadar daha büyük ve karmaşık bir olayın başlangıcı olduğuna inandırıyor. Gece çöktüğünde Şeyh Malik'in sarayı yıldızlı çöl göğünün altında bir mücevher gibi parlıyor. Amara, şeyhle karşılaşmasından sonra merak içinde süslü koridorlarda dolanıyor, yerin büyüsünü ve görkemini içine çekmeye çalışıyor. Bir lüks odasına götürülüyor ve orada özel bir ziyafet hazırlanmış. Masada çeşitli lezzetler ve harika kokular var. Malik başkanlıkta bazı danışmanlarıyla konuşuyor ancak Amara içeri girer girmez gözleri ona takılıyor. "Doktor Parker, lütfen bizimle otur," diyor Malik, yanındaki bir sandalyeyi işaret ederek. Amara oturuyor, biraz garip hissediyor ama bu fırsatı daha fazla bilgi edinmek için kullanmaya kararlı. "Buradaki ilk gün nasıl geçti?" diye soruyor Malik, kendine bir parça kuzu eti alırken. "Muhteşem ve zorlu," diyor Amara gülümseyerek. "Manzara hem güzel hem de acımasız ve burada yatan tarih. Onu keşfetmek bir ayrıcalık." Malik bir bardak şarap alıyor. Çöl, Ar-Rahman'daki hayat için büyük bir metafor gibidir. Acımasız olabilir ama aynı zamanda sırlarla ve gizli güzelliklerle doludur. Amara ilgilenerek biraz ileri eğiliyor ve sizin gibi bir lider için çöl hangi tür sırlar saklıyor? Malik enigmatik bir şekilde gülümsüyor. Bazı sırlar en iyisi unutulmalı Dor Parker ama diğerleri tarihi değiştirebilir. Konuşmalar beklenmedik bir doğal akışta devam ediyor. Arkeoloji, politika ve kültür konuları arasında gidip geliyor. Gece ilerledikçe Amara Şeyh Malik'le arasında büyüyen bir bağlantı hissediyor. Kültürel farklılıkları aşıp birbirlerini anlayan bir anlayış. Nihayet odalarına çekilince Amara Malik'in sakladığı sırları ve bu çöl yolculuğunun hayatlarına ne tür bir etki edeceğinden emin olamıyor.